İçin için yanar bugün yüreğim. Kim nereden yakar köz belli değil. Usulca akıyor yaş damla damla. Kim, kim neden ağlatır göz belli değil. Konuştum kendimle bir şey anlamam. Kelime dilimde söz belli değil. Cümbür cemaat dünya tam bir kargaşa. Kaybolmuş duygular öz belli değil. Başım alıp gitsem nereden nereye? Güzergahım kayıp iz belli değil. Sanki bu ömrümde çok bahar var da karışmış yaz bahar güz belli değil. Aşk, sevda, ihanet herkes seviyor. Kim kiminle, nerede yüz belli değil. Ahmakça kanıklar, aptallar varken kafasında akıl giz belli değil. Kılıçım bozulmuş dünya düzeni. Her gün dönüyor da haz belli değil. Herkesin dilinde garip bir türkü. Söylerler, söylerler, saz belli değil. Söylerler, söylerler, saz belli değil. Saz belli değil. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok sağ olun.
Evet abi.
Galiba kısa bir